Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar şu anda e, kamera tam bir e, şeyin üzerinde. Piritin. Piritin içinde altın var mı yok mu hep beraber görelim. Buyurun arkadaşlar, altın. Bu pirit, şimdi kamerayı sökeceğim arkadaşlar. Piriti hep olduğu gibi göreceğiz. Evet, bakın pirit soldu, bir beton gibi duruyor. Bak iki tane ufak parlayan zerrecikler var. Altın zerreciği arkadaşlar. Evet. Bak şurada da var. Piritin içinde altın var mı yok mu? Buyurun size altın. Evet arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, dikkatlice bakın. Altın, yani ben buradayım diyor. Piritin içinde altın. Yani işte bazı arkadaşlar e, gruplarda görüyoruz. Yok pirit, yok şuydu. Evet pirit, pirit doğrudur. Piritin içinde altın da var, demir de var, vesaire var. Nasıl demirle altın e, kardeşse piritte neden olmasın arkadaşlar? E, yoğun olmaz vardır yani. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Heh. Bakın pirit soluk. Pirit yani soluk, altın böyle canlı kalıyor arkadaşlar. Yani simsiyah kaldı pirit. Bakın altına. Şimdi kamerayı sökeceğim. Göreceğiz. Evet arkadaşlar. Bakın. Demek piritin içinde altın var. Bakın arkadaşlar. Bir damar şeklinde duruyor o damar. Şimdi kamerayı söktüm arkadaşlar. Piridi görelim. Evet. Piritimiz burada. İşte kameraya tuttuğumuz malzeme bu arkadaşlar. Şöyle bir damar parçası vardı. Ondan örnek aldım böyle. İşte bunun içinde altın var arkadaşlar. Piritin içinde altın var. Bunu izletmeye çalışıyoruz. Yani pirit deyip geçmiyoruz. Eh. E, binde bir mi çıkar? Binde bir çıkar. Binde beş çıkar. Binde iki çıkar. Binde sıfır çıkar. Mesela Arsenit pirit mesela bu. Şimdi arsenit pirit oluyor. Altında karışık olan arsenit pirit. Az da olsa altın var. Arsenit pirit arkadaşlar. Bir de kal kalkopirit var. Kalkopirit burada. Daha önce göstermiştim. Buyurun. Bakın. Şu piride bakın. Nerede? Biraz canlısını şey yapalım. Heh. Şu piride bakın arkadaşlar. Bakın caldır cıldır yanıyor. Bir de bunun matlığına bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir de bunun matlığına bakın. Evet arkadaşlar işte. Şahane parçalar almıştım bugün. Şöyle sizlerle paylaşayım istedim. Yani arkadaşlar şöyle e, pirit şu şekilde tuttuğumuz zaman pirit matlaşır. Altın her taraftan bir göz kırpar yani. Ben der buradayım der. Yani şu şekilde bak yandan tutuyorum. Şu şekilde bakın arkadaşlar zaten renklerinde bile değişiklik oluyor. Bak, kırmızımsı şeyimsi. Yani arkadaşlar buyurun gördüğünüz gibi. Evet, piritlerde altın var demek. Onu da önce lupa taktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Röntgenini çektik. Pirit mat kalıyor, altın canlı duruyor. İşte arkadaşlarım. Bu şekilde de sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Bir de pirit şeyi geçelim böyle. Daha önce iki piritten e, bu e, video çekmiştik. İki pirit e, üzerinde anlatım yapmıştık. Evet arkadaşlar işte pirit. Besbelli pirit. Yani bak mat duruyor pirit. Bakın arkadaşlar şuraya. Şu damar şeklinde gidiyor. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın arkadaşlar. Artı benim bir dikkatimi çekti. Demir oksit var bu malzemede. Piritte demir oksit ilk defa gördüm yani. Bu malzemenin üstünde demir oksit var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Demir oksitli bir malzeme. Yani bunda altın olmaması mümkün değil. Onu da gördük işte hep beraber. Bu şekilde de sizlere yardımcı olmaya çalıştım arkadaşlar.
Yani ton bazında bulursunuz, bir damar bulursunuz. Mutlaka bir analiz yaptırın yani. Oldu ya, tonda on gram verdi, yirmi gram verdi, otuz gram verdi, beş gram verdi. Bir analiz yaptırın. En azından bir bilginiz olur arkadaşlar. Pirit deyip geçmeyelim. Demir tozunda altın bulunuyorsa piritte de bulunur. Yani olay bu arkadaşlar. Hepinize bol madenler, bol sarılar, bol altınlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saygı, sevgilerimi sunuyorum. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum Allah'ımdan. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bunun gibi bol bol inşallah damar damar altınlar bulursunuz. İnşallah altınlar bulursunuz bunun gibi arkadaşlar.